Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Candan Yüceer'in, sekiz ay önce belediyede işe aldığı basın danışmanı Samet Alaca, bir WhatsApp grubunda gazetecilere andaval demesinin ve geçmiş yıllardaki sosyal medya paylaşımlarında Peygamber Efendimiz'e, dini değerlere ve Cumhurbaşkanımıza yönelik hakaret içerikli ifadelerinin ortaya çıkmasının ardından başlatılan soruşturma kapsamında çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Belediyeden sıcağı sıcağına yapılan açıklamada ise Alaca'nın danışman değil, haber editörü olduğu ve iş akdinin feshedildiği bildirildi. Oysa, Yüceer'in seçim çalışmalarında basın danışmanı olarak lanse edilen Alaca'nın, belediyedeki resmi görevinin bu şekilde tanımlanmamasının, yönetimin kendini ayrıştırma çabası olarak yorumlandı. Patlak veren skandal üzerine, AK Parti başta olmak üzere birçok siyasi partinin il ve ilçe başkanları, konunun vehametini vurgulayarak hukuki sürecin takipçisi olacaklarını açıkladı. Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ İl Başkanı Özgür Taşmerdivenli de bir basın açıklaması yaparak, yaşanan olay kesinlikle kabul edilemez ifadelerini kullandı. Öte yandan, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Batı Trakya Gazeteciler Derneği'ni ziyaret eden C H P Tekirdağ Milletvekili İlhami Özcan Aygun da olayı değerlendirerek özür bile dilenemez, o kadar kötü bir durum dedi.
Utanmazlar.
Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı Necmi Işıksal da konuyla ilgili sert eleştirilerde bulunarak şunları söyledi. Tekirdağ Candan'ı dört dönem milletvekilliği yaptı ve basının gerçek gücünü göremedi. Ancak belediye başkanlığı daha farklı bir sorumluluktur. Vatandaşın ve basının sorularına her an cevap vermek zorundasınız. Bu olay, belediyenin bu yükünü taşıyamadığını gösteriyor. C H P il ve ilçe başkanları ile milletvekilleri bu rezalete son vermelidir.